Merhaba arkadaşlar. Tuba Büyüküstün hayranlarına özel yepyeni bir video paylaşacağım. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Tuba Büyüküstün'ün sosyal medyada olay olan paylaşımlarını video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip, like edip düşüncelerinizi bizimle yorum kısmında paylaşırsınız. Oyuncu Tuba Büyüküstün'ün Türkiye'de muhteşem bir maketi hazırlandı. Kendi görüntüsünü gören Tuba Büyüküstün şaşkınlık geçirdi ve gözlerini alamadı. Kameralara poz veren oyuncu Tuba Büyüküstün'ün bu şaşırtan görüntülerini ve şaşırtan paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve en son Tuba Büyüküstün, Engin Akyürek paylaşımları için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.